İstanbul İçerisinde binlerce mübarek zatın medfun bulunduğu Adeta ecdattan bize kutlu bir miras Minarelerinde beş vakit ezanların okunduğu Şanlı bayrağımızın nazlı nazlı dalgalandığı mübarek şehir Ça kapatıp ça açan büyük sultan fatih'in de aziz hatırasını yaşatıyor. Her canlının ölümlü olduğunu haykırırcasına onun ebedi yolculuğu da burada devam ediyor. Her gün yüzlerce ziyaretçisi onun mübarek naaşına dualar okuyarak minnetini sunuyor. Fatih Camii beş vakit inanan gönüllere her secdede kulluğunu ifa edenlere ev sahipliği yapıyor. Burası Fatih Camii'nin haziresi yani mezarlığı. Koca Sultan'ın hemen yanında, mütevazi kabirleri ya da türbeleriyle asırlardır manevi mirasımızı oluşturan bu güzel mekan. Bu hazirede, mütevazi kabirlerinde yatan bu büyük zatlar, İstanbul'un manevi bekçileri olmaya devam ediyorlar. Hani Mehmet Akif'in ifadesiyle, Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem. Fecre kadar mübarek komutanını beklemiş bir sultanın türbedarını, bir Allah dostunu tanıyacağız. Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbedarlarından Tirnovalı Ahmet Amiş Efendi Şabaniye tarikatının son devir şeyhlerindendir. Yaşadığı dönemin en parlak ilim ve irfan yıldızlarından birisidir. Anadolu ve Rumeli'de çokça gezmiş bulunan Evliya'nın güzeli Ahmet Amiş Efendi Hazretleri. Diğer velilerden farklı bir neşveye sahip nevi şahsına münhasır bir zat-ı muhterem. Amiş Efendi, aynı zamanda devrinin en büyük mürşidi kamillerinden birisidir. Fatih Sultan Mehmet Han'ın en meşhur türbedarlarından biri olan Ahmet Amiş Efendi Hazretleri, yaşadığı dönemde ve bugün de hayırla bilinen ve hayırla anılan Evliyaullah'ın büyüklerindendir. Doğum tarihi tam olarak bilinmeyen Ahmet Amiş Efendi'nin, 1807 yılında Tuna vilayetine bağlı Tırnova kasabasında dünyaya geldiği bilinmektedir. Orta boylu olması sebebiyle Amiş veya Ammiş olarak da isimlendirilmiştir. Bu kelime Bulgaristan Türkçesinde küçük amca anlamına gelmektedir. Rumeli'de çok sevilen çocuklar bu tabirle çağrılırlardı. Ahmet Amiş Efendi de türbedar veya Türbedar Ahmet Efendi isimleriyle de tanınmaktadır. Seyfi Niye Evliya adlı eserde Amiş Efendi'nin ufak yapılı, nur yüzlü ve beyaz sakallı olduğu ifade edilmektedir. Amiş Efendi ilk medrese tahsiline doğum yeri olan, bugün Bulgaristan topraklarında kalan Tirnova şehrinde başlamıştır. Daha sonra Gelen İsmail Efendi'nin talebelerinden ders almıştır. Filibe'de ders veren Uzun Ali Efendi'nin yetiştirdiği büyük bir zatın ve Vidinli Hoca Mustafa Efendi'nin öğrencilerinden Klemençeli Mustafa Efendi'nin talebesi olmuştu. Bunların dışında dönemin önde gelen Kemal ehli zatlarla da birlikte olmuştur memleketinde medrese tahsili görmüştür. Amiş Efendi, fıtraten tasavvufi hayata meyilli birisidir. Zira o, fıtratındaki ilahi cezbe ve aşk dolayısıyla daha küçük yaştayken manevi bir üstad bulma gayreti içerisindeydi. Onun bu arayışı esnasında tasavvufi hayatla tanışması şu şekilde olmuştur. O henüz 14 yaşında bir gençken, hak ve hakikat sevdası gönlüne düşerek bir mürşide ulaşmak ister. O sırada Rumeli'nin Sevliyevo, Osmanlı'da Selvi Servi kasabasında, Yanık Selvi Bektaşi dergahında bir mutasavvıf bulunduğunu öğrenir. Ahmet Amiş Efendi, bulunduğu Tirnova kasabasından Servi kasabasına gidip bu zata intisap etmek ister. Müftü Efendi, o günlerde ziyaretçilerin çokluğundan kendisini görmek isteyenlere karşı bir sınırlama getirmiştir. Dervişlerine, ziyaretçilerine özür beyan edilip içeriye alınmamalarını tembih eder. Müftü Efendi bu kararı verdikten kısa bir süre sonra 14 yaşında bir genç olan Ahmet Amiş Efendi çıka gelir. Kabule memur dervişler verilen emre uymaz. Uzun ve meşakkatli bir yoldan yürüyerek gelen bu hak aşığı gence kıyamazlar. Vaziyeti usulünce Sadık Efendi'ye haber verirler. Böylece görüşmesine müsaade edilir. Genç huzura girince, oğlum daha gençsin, vaktin gelince ırkı temiz birisi gelip seni bulunduğun yerde irşad eder diye tebşir eder, yani müjdeler. Bunun üzerine Amiş Efendi, Tirnova'ya dönerek işaret edilen temiz bir kişinin kendisini irşad etmesini o vaktin gelmesini bekler. Bu süre içerisinde medrese tahsiline de devam eder. Evet, o artık bir müderristir. Doğum yeri olan Tirnova'da Sıbyan Mektebi muallimliği yapar. Muallimliğinin yani öğretmenliğinin yanı sıra bu mektepte yöneticilik de yapar Amiş Efendi. Bu okulun adı daha sonraları Amiş'in mektebi ismiyle meşhur olur. Amiş Efendi burada elimden taviz vermeyen bir hoca olarak tanınır. Bu haklı şöhreti çocuklarının ciddi bir tahsil görmelerini arzu eden anne babalar onun mektebini tercih ederler. Eğitimden gelen birçok kimse daha sonra önemli görevlerde yer alır. Talebeleri ilimde, bilhassa din ve tasavvuf alanında pek çok eserler bırakmışlardır. İsmail Fenni Ertuğrul, Hattat Hasan Rıza Efendi ve Mustafa Enver gibi meşhur zatlar onun talebelerinden bir kısmıdır. Ahmet Amiş Efendi 20'li yaşlarındadır. Müftü Sadık Bey'in müjdelediği gönül dünyasının kandili olan mürşidi ile bu dönemde karşılaşır. Şabaniye tarikatının Kuşadalı kolunun kurucusu, Kuşadalı İbrahim Efendi, halifesi Ömer Halvati'yi Tırnova'ya göndermiştir. Ömer Halveti Hazretleri, Amiş Efendi ile görüşür ve böylece onu irşad eder. Müderris Ahmet Amiş Efendi aradığını bulmuş ve mana alemine giden yolda ilk adımı atıp Ömerül Halveti'ye intisap ederek bu şekilde tasavvufi yola girmiştir. Fakat dergahlara ve meşayiha karşı olan eski medrese hocası talebesi Ahmet Amiş efendiye sen hoca olacaksın ilim ehlisin nasıl olur da gider bir şeyhe bağlanırsın eğer oraya bir daha gidersen hakkımı helal etmem sana deyip onu bu yoldan çıkması için zorlar Ahmet Amiş efendi üzerinde emeği bulunan hocasını daha fazla fitneye düşürmemek için dergaha gitmemeye ve Kadızade Ömer Efendi ile görüşmemeye gayret gösterir. Ancak bir gün şeyhi ile çarşıda karşılaşırlar. Kadızade Ömer Efendi: Ahmet, biz senin ciğerine kancayı taktık. Nereye gidersen git, delik Allah'tan tarafa. Nereye yönelirsen yönel, bütün yönler Allah'a der. Bir süre sonra Yanık Selvi dergahının şeyhi Sadık Efendi, son demlerinde dervişlerini toplayarak, ''Bizden sonra bizim yerimize, sizin başınıza bir şeyh gelecek ama, onun gelmesi biraz uzayacak. Yeni şeyhiniz gelinceye kadar Ahmet Amış Efendi vekildir, o idare edecek sizi.'' buyurur. Kısa bir süre sonra Sadık Efendi vefat eder. Sadık Efendi'nin yerine Amiş Efendi vekalet etmeye başlar. Yanık Selvi Bektaşi dergahında vekalet ettiği günlerde Ahmet Amiş Efendi dergahın meydancısına "Biz geldik. Burada vekaleten de olsa şehlik yapıyoruz. Ama canlar ne diyorlar bizim için?" diye sorar. Meydancı "Elhac Ahmet Amiş Efendi" ''Çok eslah ediyor, çok iyi, çok güzel, çok derli toplu adam ama çok namaz kıldırıyor.'' diyorlar, der. Tasavvufi eğitimde mücahede yolunu değil, sohbet ve telkin yolunu tercih etmiştir. Kendisine tabi olanlardan isteği, İslamiyet'in emirlerine uyup yasaklarından kaçındıktan sonra sohbet ve muhabbet yolunu seçmeleridir. Ahmet Amiş Efendi, tasavvufi eğitimde önce şeriata dikkat çekmiştir. Sohbet yoluyla talebe yetiştirmeye gayret eden ve yazılı herhangi bir eser bırakmayan Amiş Efendi, irşat eğitiminde çile ve riyazet uygulamasını irşat metodu olarak takip etmiştir. sohbetlerinde kısa ve özlü sözlerle o, yoluna girenlerin istikamet üzere Hz. Peygamber ve ashabın yolunda olmalarını istemiştir. İrşad faaliyetleri sırasında taliplere halveti ve seyrek olarak da Nakşibend icazetnamesi vermiştir. Amiş Efendi'nin İstanbul'a muhtelif zamanlarda seyahatler yaptığı bilinmektedir. İstanbul'a yaptığı ilk seyahatinde Halveti Şabaniye tarikatının Kuş Adeviye kolunun kurucusu Kuş Adalı İbrahim Efendi'nin vefatından sonra onun irşat makamına geçen Zeyrek civarında Çinili hamam sahibi Bosnevi Mehmet Tevfik Efendi ile görüşüp tanıştığı ve onun etkisinde kaldığı bilinmektedir. O kadar ki memleketi Tirnova'ya dönünce bir hamam kiralayarak hamam işletmeye başlar. Osmanlı Devleti'nin içten ve dıştan her türlü kuşatıldığı, sıkıntılı zamanlarda bundan nasibini Rumeli'de yaşayan Müslümanlar da alır. 1853 yılında Osmanlı ve Ruslar arasında başlayan Kırım Harbi'ne Amiş Efendi, tabur imamı olarak katılır. Savaş sonrasında Amiş Efendi, Mürşidi Bosnevi'nin 1866'da vefat etmesi üzerine ikinci defa İstanbul'a gelir. Bosnevi'nin önde gelen müritlerinden, Üsküdarlı Hoca Ali Efendi, Rıfat Efendi, Üsküdar'da Nalçacı Şeyhi Mustafa Enver Efendi ile görüşür. İstanbul'daki bu önemli görüşmelerinin yanına Kaşgar hükümeti temsilcisi Füsus Şarihi Yakupan Kaşgari ve Fatih Türbedarı Nideri Bekir Efendi ile sohbetlerde bulunur. İstanbul'dan sonra tekrar memleketine döner. O, irşat faaliyetlerini memleketinde de devam ettirir. Ancak 1877 yılında Osmanlı Devleti ile Rusya arasında vuku bulan savaş sonucunda Tuna vilayeti Osmanlı'nın hakimiyetinden çıkmıştır. Baskı ve zulümlerin artması, Müslüman ahalinin katledilmesi göçe zorlamıştır buradaki halkı. Amiş Efendi de ailesiyle birlikte İstanbul'a hicret eder. Böylece bir daha bugün Bulgaristan topraklarında bulunan Tirnova'ya memleketine dönemez. O artık İstanbul'a yerleşmiştir. Ancak bu sıkıntılı süreçte görüştüğü ilim erbabı ve ihvanından pek çoğu da vefat etmiştir. İlim ehlinden sadece Rıfat Efendi ile Fatih Türbedarı Nideli Bekir Efendi hayatta kalmıştır. O en buhranlı günlerde bunalan gönüllere Allah ve Resulü'nün çizdiği istikametle şifa olmuştur. Beyt-i Hüda'ya konmuş, Cah'ın metafı eslaf, durmuş başında bekler bir kavmi türbedarın. Abdülhak Hamid'in ifadesiyle böyle mübarek kişiler kendilerinden de çok İslam'a hizmet etmiş, kutsal bir davanın neferi olan büyük abide şahsiyetleri beklerler. İşte Amiş Efendi de bir çağ açıp kapatan, kutlu komutan Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerine, 42 yıl hizmet etmiştir. O bu güzel Fatih Camii'nde hem türbedarlık yapmış hem de irşat faaliyetlerini hiç aksatmadan yürütmüştür. Onun türbedarlık görevi bakın nasıl gerçekleşmiştir. Türbedar Bekir Efendi'nin türbedarlık görevini Amiş Efendi'ye devretmesiyle birlikte Amiş Efendi Fatih Türbedarı unvanıyla tanınmaya başlar. Nideli Bekir Efendi'nin Ahmet Amiş Efendi'ye türbedarlık görevini devretmesiyle ilgili nakledilen şu hadise çok dikkat çekicidir. Bekir Efendi, Amiş Efendi'ye, Artık ben gideceğim, Benim yerime birinci türbedar ol, Ve evkafa git, Muameleni yaptır, buyurmuşlardır. Amiş Efendi de, Emri Mürşidi Azamına ittiba etmiş, Evkafa gitmiş. Fakat o gün muamele bitmemiş. Akşam olup gelince, Vaziyeti Bekir Efendi'ye anlatmıştır. Bekir Efendi, peki bugün olmadı ama yarın muhakkak yaptır demiştir. Amiş Efendi, o gün de efkafa, yani vakıflar kurumuna gitmiştir. Fakat yine muamelesi bitmemiştir. Bekir Efendi daha ertesi gün, git üç saate kadar yaptır gel demiştir. Yine muamele üç saate kadar bitmemiş ve üç saat daha gerekmiştir. Nihayet muamele bitip Amiş Efendi resmen birinci türbedar olarak türbeye gelmiştir. Odada oturan Bekir Efendi'nin huzuruna vardığında Ahmet neredeydin? Üç saattir seni bekliyorum diyerek vefatlarının bu suretle üç saat sonraya bırakılmış olduğunu ihsas etmiş yani sezdirmişlerdir. Ahmet artık ben gidiyorum. Senin yanında ölürsem belki dayanamazsın. Birkaç dakika çık da dışarıda şöyle bir dolaş gel deyince Amiş efendi dışarı çıkmış ve Fatih türbesine şöyle bir dolaşıp geldiği zaman Bekir efendinin oturduğu yerde vefat ettiğini ve hala oturur vaziyette olduğunu görmüştür. Ahmet Amiş Efendi bu hadiseyi anlatırken ağlayarak ''O ölmedi, ben öldüm.'' demiştir. Kendisine tabi olanlardan, İslamiyet'in emirlerine uyup, yasaklarından kaçındıktan sonra sadece sohbet ve muhabbet yolunu seçmesini isterdi. Çile ve riyazet yolunu tercih etmedi. Ömrünün sonuna kadar mensub olduğu Şabaniye yolunun şehliğini ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbedarlığını yürüten Ahmet Amiş Efendi pek çok talebe yetiştirmiştir ümmeti Muhammed'e. Onun tarikat silsilesi Bosnalı Mehmet Tevfik, Kuşadalı İbrahim Halveti, Beypazarlı Ali Çerkesiye kolunun müessisi Mustafa Çerkeşi, Nasuhiye kolunun müessesi Seyyid Muhammed Nasuhi, Karabaşiye yolunun müessesi Ali Karabaşi Veli vasıtasıyla Piri Tarikat Şeyh-i Şabani Veli'ye ulaşır. Tirnova'da bulunduğu yıllarda kendisi bir talepte bulunmadığı halde Nakşibendiye-i Halidiye'den Şeyh Gümüşhaneli Ahmet Ziyaeddin Efendi İstanbul'dan kendisine Nakşibendi icazetnamesi göndermiştir. Hicri 1303, Miladi 1886 yılında Üsküp'te 3. Devre Melamiliğin piri Seyyid Nurul Arabi'yi ziyaretinde kendisine hediye olarak Melamilik icazetini vermişlerdir. Amiş Efendi davet üzerine Nurul Arabi'ye gidip görüştüğünü ve onun verdiği icazetnameyi o mutlu olsun diye bir hediyedir diye almış bulunduğunu belirtmektedir. Amiş Efendi, melameti bir tarikat olarak değil, bir meslek ve meşrep olarak görmektedir. Buna rağmen, zamanın önde gelen melamisi olarak tanınan Amiş Efendi, melami neşvesiyle ilk olarak Muhammed Nurul Arabi vasıtasıyla değil, Bosnevi'den melamet zevkini tahsil ederek tanışmış ve taliplerine bu anlayış üzere telkinlerde bulunmuştur. Amiş Efendi'nin karakter ve yol yani siret ve sülük bakımından kendisine has görüşleriyle seçkin bir kol kurucusu olarak değerlendirilebilecek bir müceddittir.